Puf. Şey girişi yaptım, Enes Batur girişi. Bize bir ödev verdiler. Grafiti olan bir tane sokakta fotoğraf çekecekmişiz. Ben de dedim ki neden kamerayı çıkartıp bu güzel günün anısını çekmiyorum. Şimdi Alex'e bağlanıyoruz. Hey Alex.
Hi, hi.
Do you want to say something to your YouTube fol- uh, Turkish followers?
Uh, uh, salam alaikum.
Evet, Alex'ten dinleyeceklerimiz bu kadar. Birazdan görüşürüz.
I don't. It's that street that was written.
But it, but this is Leopold. We are here. But she said we need to go on this street.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
She took us the wrong way.
Yeah, I'm not good at it, sorry. <laughs>
Ay, geldiğimiz yerden geri döneceğiz şu anda. Tur rehberimiz şu an bir Polonyalı. İngiltere'de bir Polonyalı'ylayız. I'm talking about you.
Yeah, I thought because I heard Polonia and I was, oh, hmm, what is it?
Yeah, Polonia. <laughs>
<laughs>
Hala yürüyoruz. Yoruldum. Hava sıcak. Neyse ki gölgeden yürüyoruz. Saat on beş kırk. on altı yirmide okulda geri dönmemiz gerekecek. Bunu nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Şehirde apartmanımsı hiçbir şey yok. Maksimum binalar üç katlı. Belki dörttür. Böyle bir yer Oxford. Bu kadar bir yer. Aradığımız şeylerden bir tanesini bulduk. Ve böyle grafitiler arayacağız. Bakalım, çekeceğiz. Come on, take a picture, my Turkish friend. Evet, az önceki yerin muhteşem fotoğraflarını çektikten sonra ilerliyoruz. Polonyalı arkadaşlarımız az önce beni sattığı için şimdi gidip onlardan hesap soracağım. Şu an hesap sorma vakti.
Kanka, bedelini ödeyeceksin.
Bir tane daha grafiti bulmuş bulunmaktayım. Şu şekilde. Şunlara bak ya. I thought we were friends.
We are.
I, I just turned and all you guys went.
Oh, no, no, no.
Uh, everybody split out.
It's just one street, you know.
Like, okay.
Do you make like a movie or something? Hi.
Uh, I'm I'm recording video for myself for you know um, for memory.
In the future.
Ah,
Oh,
And yes.
that's cool.
Oh, that's a bar.
By the way, I upload to YouTube. So anyway, I'm uploading to YouTube also.
What? By the way, what? <laughs> Are you like?
Oh, but do you have a like a huge platform?
No, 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 no. Just just my friends.
No, yes, we have a huge platform.
Ah.
He has two followers, subscribers. Sorry.
Yeah, and one <laughs> she and one of myself.
In a minute.
Oh, come, come, come. We missed something.
Oh, this is.
She always missed something.
Yeah, always.
Oh, Okay.
We watched a video about that.
Yes. Okay. Şimdi güzel fotoğraflar çekeceğim. Evet, ikinci yerinde fotoğrafını çektik. Ee, bu video bu kadar ya herhalde. Bir de geri dönüşü çekerim. Çekecek çok bir şey yok. Müzik eşliğinde şimdi benim çektiğim fotoğrafları izliyoruz.